Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere e, sardunyamı paylaşacağım. Bakın arkadaşlar, sardunyamın fidesini yeni aldım ve yeni diktim. Şöyle yapraklarını pas vurdu. Bu bir pas hastalığı. Ortasından da yeni gelmeye başladı. Şimdi pas hastalığı geldiği zaman çiçeklerimizi ne yapacağız arkadaşlar? Önce bahçeden gene meyve kabuklarından yetiştirdiğim e, toprağı aldım. Ve bir tane hemen şeyin e, saksının içerisine doldurdum arkadaşlar. Yenisini ve suladım, hazırladım. Videoyu çok uzatmamak için bu e, hasta olan sardunyamı hemen bunu e, saksısından alıp başka saksıya dikeceğim arkadaşlar. Bu pas hastalığı olduğu zaman çiçeklerinizde, bütün çiçeklerinizde hemen onun saksısını değiştirin ve diğer e, sardunyalarınızın ve diğer toplu çiçeklerinizin arasından hemen bu çiçeğimizi ayıralım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız onu arkadaşlar? Şöyle hemen yapraklarını koparacağız. Evet, yapraklarını aldık. Şöyle gördüğünüz gibi nice sarardı. Bu bir pas hastalığı. Şimdi ortasından bu gelmeye başladı zaten, e, gösterdim size. Hemen bunu saksısından çıkaracağım arkadaşlar. Diğer e, doldurduğum saksının ortasında yer açıp hemen topraklarını, hemen saksısını hemen değiştirin arkadaşlar. Ben saksı alamadığım için elimde bulunan e, kovaların içerisini dikerek ve kendime saksı yapıyorum arkadaşlar. Hemen çiçeğimizi buradan kurtaralım. Bakın hemen onu alıp diğer saksımıza değiştirdik arkadaşlar. Biraz alt tarafından e, kırdım. Yenisini hemen buraya Bismillah diyerek hemen dikiyorum onu arkadaşlar diğer saksıya. Bunu sizinle büyüdüğü zaman hemen ara ara hemen videosunu yine paylaşacağım. Bu pas hastalığı çok tehlikeli. Bütün çiçeklere yayılıyor arkadaşlar. Şimdi bunu buna aldık. Bu saksımıza tabii ki hemen çiçek dikmeyeceğiz. Bunu sirkip bir kenara koyacağız. İçini tertemiz yıkayacağız ve toprağını atacağız arkadaşlar. Bu toprağı da hasta. Ve gene şu yeni toprağımızdan diktiğimizin üzerine dolduralım.
Şimdi bunu tam ağzına kadar doldurmayacağım arkadaşlar. Hep ara ara hep bunu toprak üzerine azaldıkça koyacağım. Çok fazla sıkmayayım onu. Şimdi bir tutunsun bunda. Evet arkadaşlar, bu pas hastalığını sizlerle paylaştım. Çok dikkat edin. Hemen yaprakları sararmaya başladıysa çiçeklerinizin bütün herhangi çiçekte, bütün çiçeklerde oluyor zaten arkadaşlar. Hemen o saksınızı oradan alın. Hemen ayırın ve yapraklarını ayıtlayın. Hemen onu başka bir saksıya ve başka bir toprakla değiştirerek kenara alın arkadaşlar. Böyle saksınızı yenileyin. Çiçeğinizi de kurtarın. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar pas hastalığını e, paylaştım. Şimdi kış, e, yaza çıkışta çiçeklerde görülmeye başladı zaten. Bunu toprağını değiştirerek e, çiçeğimizi kurtarıyoruz zaten. Başka bir saksıya da alarak. Toprakta e, verimli olması gerekiyor. Ben onu meyve kabuklarından e, elde ediyorum onu. Biraz da toprak karıştırarak ve aktarıp onu geçirip ve diğer şeye leğenime alarak buraya koyuyorum ve bütün çiçeklerimi diplerine uyguluyorum. Bütün çiçeklerime e, o toprağı kullanıyorum. Bütün diktiğim her şeye. Ve arkadaşlar beni bu arada izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ve bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Pas hastalığımıza dikkat ediyoruz ve hemen önlemini diğer çiçeklerimizi kurutmadan önlemini alarak ve çiçeklerimizin yeni gelişimini, yeni sağlığına kavuşturuyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomda bunu sizlere paylaştım. Pas hastalığını bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Şimdiden hepinize hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.